Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım bomba gibi bir günü arnızda bırakıyorsunuz. Şurası çok kalabalık gözüktü. Ha. Şimdi arkadaşlar bugün benim bu programımın ilk günüydü ama arkadaşlar inanır mısınız ucu ucuna yetişti. Aslında gün içinde neredeyse yani önceki kadar birer saatlik mola da vermediğim halde ucu ucuna yetişti. Tam ölüm programı olmuş. Yani benim için arkadaşlar. Belki siz o kadar hani yorulmazsınız. Yani aynen gerçekleştirdiğinizde ama beni o kadar yordu ki anlatamam. Hatta ay durdurmayı unutmuşum ama zaten yeni bitirdim yani. Eee taş çatlasa beş dakika olmuştur. Ee, şöyle şey yapayım. Tamam. Şimdi işte on buçuk saate yakın oldu. Benim program yani şükür bitti ama ben de bittim. Şimdi arkadaşlar hemen size ne yaptığımı göstereceğim. Bir tık uzun. Hemen kalktım arkadaşlar. Ben A Y T'ye bu aralar sardım yani. Ben A Y T'yi önceden bu kadar sevmezdim. Geçen sene bu kadar sevmezdim. Nedeni arkadaşlar bu arada hep sevmediğim konulardan kaçmakmış. Ben onu anladım. Mesela bu siyah cisim ışımasından, işte E M K'lardan falan o kadar korkardım ki arkadaşlar. Yani benim bu arada geçen sene konularım tam yetişmemişti ama yine de ama yine de iyi ilerledim. Yani yine de yapabilmiştim arkadaşlar ama böyle çok stresli girmiştim. Yani hani mesela o sıralamayı elde ederken bile hani stresli yapmıştım. Ha bu arada M S Y açıklandı. Onu şey yapayım. Arkadaşlar e, Türkçe'de birkaç soruyu yanlış hatırlamışım, öyle söyleyeyim ama e, şükür sonucum e, iyi geldi. Çok şükür yani. Hani korktuğum gibi gelmedi. Yığılma da bence o kadar olmamış ama şimdi arkadaşlar e, ben ağzımdan bir şey çıksa her yöne çekiliyor. Ben o, o, o yollardan vazgeçtim. Şöyle söyleyeyim. Umarım hepinizin gönlünüze göre olmuştur. Yani hani e, benim gönlüme göre oldu. Ben öyle söyleyeyim. Ben sonucumdan çok memnunum. İnşallah darısı T Y T A Y T'ye. Yani e, sevindim tabii ki sonucumu görünce ama hani önemli olan benim için hani bu istediğim sıralama hiç önemli değildi benim için M S Ö'de. Yani ben kendimi denemek için girdim. Sonucum istediğim gibi gelse de gelmese de ben T Y T A Y T için hazırlanıyorum. Yani o yüzden çok da kafaya takmadım. Şimdi hemen size ne yaptım onu göstereyim. Kaçayım çünkü çok yoruldum. Ee, dediğim gibi umarım M S Ö'yü hedefleyen varsa da umarım istediği sıralamayı yapmıştır. Hedeflemeyen varsa da kendini denemek için girmişse de umarım istediği neti, hedefi yapmıştır, sıralamayı yapmıştır. Umarım gönlünüz hoştur dostlarım diyorum. Şimdi e, burada dün bahsettiğim gibi ikişer tane e, A Y T fen branş denemelerinden çözdüm. E, fizik, kimya, biyoloji. Daha sonra ben dün Barış çözeceğimi söylemiştim ama arkadaşlar Barış'ı bir tık daha sonralara baklamaya karar verdim. Çünkü e, hani üç, dört, beş gibi Bilgi Sarmal, orijinal gibi yayınlar sanki Barış'tan önce çözülmeyi hak ediliyormuş gibi geldi bana. Hani bana öyle geldi. O yüzden üç, dört, beşinkini çözdüm.
Daha sonra e, bu üç D'nin arkadaşlar T Y T Fen Bilimleri sineması e, konuşamıyorum. Simülasyon denemeleri. E, bu iki sene önceymiş arkadaşlar. Soruların kalitesinden anladım ama hani o kadar da kötü değil bence. Yani yine çözülür çünkü hani sonuçta uzun yani bir kısımlık süre var. Hani zaten e, her türlü e, piyasadaki tüm denemeleri çözeceğimi tahmin ediyorum. O yüzden ben çözdüm. Çok da ben takılmadım. Çünkü o kadar da değişmedi son yıllarda e, ÖSYM'nin e, stili diyeyim. Daha sonra şuraya bir e, şey Tunç Kurt türev attım. Yani güzel oldu. A Y T matematiği çok seviyorum çünkü. O kadar da hani eskisi gibi yüz çözemiyorum bu aralar ama çözmeyi düşünüyorum. Bugün eğer biraz bir saat önce kadar bitirebilseydim yüze tamamlayacaktım A Y T matematiğimi ama nasip değilmiş. Yani çok yoruldum. Aslında devam ederim ama çok yoruldum. Yani yarın da dinç kalkmam lazım. O yüzden devam edemedim. Daha sonra Altuğ Güneş'ten A Y T fizik tarama soruları var arkadaşlar. Çok güzel, çok tavsiye ederim. Bence kesin kesin izleyin yani. Bence hani gerçekten o kadar da kasmayıp um, yani e, ÖSYM'nin e, mantığını anlayan nadir hocalardan diyebilirim. T Y T fizik denemesi sınavda attım bu sayede. Daha sonra e, Bilgi Sarmal'dan T Y T sosyal denemesi attım. Daha sonra e, aynı şekilde Yıldızlar Yarışıyor'un e, T Y T Türkçe denemesini attım. Yine Bilgi Sarmal'ın. Daha sonra üç dört beşten e, bu denemeyi yeni indirdim bu arada. üç dört beş All Star'ın mı yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum ama üç dört beşin işte T Y T matematik denemesi. Bu arada bu bu senenin ve ben geçen senekini de çözmüştüm üç dört beşin ama bu, bu değildi yani. Ee, soru kalitesini daha daha kaliteli buldum yani. Ben geçen sene de beğeniyordum ama bu sene tam cuk oturmuş bence. Kesin kesin çözüm, ben çok tavsiye ediyorum. Özellikle bu basımını yani bu seneninki basımı. Daha sonra üç D e, fizikten e, şey çözdüm. Transformatörler kısmını çözmemiştim. Hemen şöyle yirmi altı soru. Bir de bir dakika. Bir de bu atomun uyarılması kısmından şöyle gösterebilirim. Bu sonradan büyük patlama Big Bang'i falan da aldım. Bu arada Big Bang deyince arkadaşlar izleyeniniz var mı bilmiyorum ama ben dönemin başında izlemeye vakit buluyordum. Big Bang Theory aklıma geldi. Çok seviyordum yani. <laughs> Yani izlemeyi özledim. Sınavdan sonra ilk yapacağım şey herhalde o sitcom'u izlemek olacak. Çok seviyordum. İzlemeyeniz varsa sınavdan sonra <laughs> izleyebilir canınız isterse yani. Ben çok beğeniyordum. Tam böyle fizik, yani fizikle böyle sitcom'un bir bileşeni ben hiç düşünmezdim aslında. Ama birleşiyormuş arkadaşlar. Ben çok zevk alıyordum. Her neyse bu gereksiz bilgiden sonra otuz beş soruda bu Big Bang, e, atomun uyarılması Big Bang kısmından çözdüm. E, ardından ardından Evet, şu kısımda T Y T denemem bitti bu arada arkadaşlar, şey çapta. E, A Y T kısmı duruyor ama işte neyse. İşte T Y T kısmını şöyle çözdüm. Daha sonra A Y T kısmını açıyorum. Şöyle de A Y T kısmını çözdüm arkadaşlar. Bu diğer günün. Ee, işte daha sonra da arkadaşlar bir dakika. Benim hocam yayınlarından şu tarama testlerini çözdüm ama arkadaşlar yani ben benim hocamın bu kamp için almıştım. Yani şu ana kadar dediğimi bilmiyorum ama denemeleri çok basit. Yani almayı düşünüyorsanız bence almayın, bilmiyorum yani hani <laughs> şimdi neyse yayın kötülemek gibi de olmasın da arkadaşlar Ö S Y M'nin mantığını biliyoruz, gerçekten paragrafta eliyor yani. Hani bu kadar bence bir tık zaman kaybı oluyor. Bugün hani bilerek son denemeleri aldım. Önceki denemeler gerçekten çok kısa kısa ve hiçbir şey katmayan paragraflardan oluşuyor. O yüzden yani hani bilmiyorum, siz bilirsiniz <laughs> yine de ama hani aklınızda bulunsun diyorum. Ben hani israf olmasın son kaldı diye tarama testlerini çözdüm sadece. O şekildeydi. Başka demediğim var mı? Bakıyorum. Ee, ama e, evet yani bu kadardı. Bugün baya baya yoruldum. Ama arkadaşlar çok bugün dinç hissediyorum. Yani böyle nasıl dinç? Yani vücudum çok yorgun ama böyle hani hedeflerim, gerçekleştirdiklerim, vakitimin az kalması, artık sonuca adım adım uzakla şey yakınlaşmamız, uzaklaşmamız, Allah sen koru. <laughs> Yani hani e, bu bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor dostlarım. O zaman ne diyoruz? Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.